Renderforest dot com.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün kalıtım konusuyla ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. İlk sorumuzdan başlayalım. Mendel'in bezelyeler üzerindeki çalışmaları sonucu mor çiçekli bezelyelerin beyaz çiçekli bezelyelere baskın olduğu ortaya çıkmıştır. Genotipi bilinmeyen iki mor çiçekli bezelye çaprazlanmış ve aşağıdaki gibi e, grafik elde edilmiş. Yani yüzde yüz mor çiçekli bezelyeler elde edilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Beyaz çiçek genotipte M M olarak gösterilir. Evet doğru. Çünkü çekinin karakteri olduğu için bu şekilde gösterilir. Doğru. Mor çiçekli bezelyeler M geni taşır baskın olduğu için. Evet doğru. Bu çi-, e, bu sonuç için çaprazlanan bezelyelerin genotipi, e, bu şekilde olur diyor. E, çaprazlayalım bakalım sonuç yüzde yüz, e, mor çiçekli bezelye olur mu çaprazladığımızda? E, bakalım. Şu şekilde şu yan tarafta çaprazladığımızda büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, yine büyük M, büyük M, çaprazladığımızda büyük M, küçük M oluyor. O zaman, e, bakın olabilir diyor. Evet doğru. Hepsi bakın yüzde yüz ne olmuş oluyor? E, mor çiçekli bezelye olmuş oluyor. Bu da sağlar. Bu sonuç için çaprazlanan bezelyelerin genotipi bu şekilde olabilir mi diyor. Çaprazlayalım hemen bu şekilde, e, verilen genotipi de. Büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Bakın üç bölü dördü yani yüzde yetmiş beşlik kısmı mor, yüzde yirmi beşlik kısmı da ne çıkıyor? Ee, beyaz çiçek çıkıyor. O yüzden D şıkkı ne yapmaz? Bu, e, yüzdelik oranı bize vermeyeceği için cevap ne oluyor? D şıkkı oluyor. Bize yanlışı soruyordu. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Yukarıdaki bir ailenin soy ağacı verilmiştir. Bu soy ağacında bireylerin saç rengi özellikleri yukarıdaki gibidir. Buna göre bu aileyle ilgili ifadelerden hangisi veya hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlik sorularında daha dikkatli olalım arkadaşlar. Şimdi bakalım, soy ağacımız var. Biliyoruz ki biz şunu, e, koyu saç rengi açık saç rengine neydi? Baskındı. O zaman burada anneanne sarı saç rengine sahipse biz sarı saç, e, genine A dersek anneannenin genotipi ne olmuş olur? Küçük a küçük a. Dede ise koyu renkli saç genine sahip olduğu için burada muhakkak bir büyük yani koyu renk geni var A.
Ve çaprazlama sonucundaki e, karakterlere bakalım. Dayı saç, sarı saç olduğuna göre küçük a küçük a. O zaman dayı bir genini anneden, diğer genini de babadan alacağı için baba da o zaman e, çekinik karakter olmak zorunda. Yani baba ne olmuş oluyor? Melez olmuş oluyor. Sonra e, buradaki ne olmak, yani anne ne olabilir? Anne koyu saç rengine sahip olduğu için çaprazlamalar sonucunda ne olur? Melez olur. Büyük A, küçük A. Baba sarı saç rengine sahip olduğu için zaten çekinik karakter. Hemen yazdık. E şimdi bunların çaprazlamasının sonucunda da bakın e, Yiğit ve Levent'in ikisi de ne olmuş oluyor? Koyu saç rengine sahip olmuş oluyor. O zaman bunların ikisinin de e, melez olma ihtimali var. Yani büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Şimdi bakalım soruya. Bir Levent genotipinde sarı saç geni taşımaktadır. Evet doğru, çünkü babası sarı saç geni, annesinde de sarı saç geni var, taşıyor, doğru. Yiğit'in dayısı, Yiğit'in dayısı hem annesinden hem babasından sarı saç genini almıştır. Evet doğru. Levent'in anneannesinin, Levent'in anneannesinin saç rengi heterozigot, dedesinin saç rengi ise homozigottur diyor. Burada tam tersi. E, anneanne homozigot yani saf döl, dede ise heterozigot melez döl. E, olma, yani tam tersini vermiş bize üçüncü şıkta. O zaman bu yanlıştır. Kesinlikle doğru olanlar bir ve iki, yani cevabımız ne olmuş oluyor? B şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuzda yine devam edelim. Mendel homozigot mor ve homozigot mor ve beyaz çiçekli bitkileri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve gelişen yavru bezelyelerin çiçek rengini gözlemlemiştir. Gelişen bezelyelerin bütün çiçeklerinin mor renkli olduğu gözlemlendiğine göre bu bezelyelerle ilgili hangi yorumlar yapılamaz diyor. Şimdi bakın bize zaten soruda demiş Mendel homozigot mor ve beyaz. Homozigot demek neydi? Saf döl demekti. Yani bize zaten belki şekilde görülmez diye ben renkleri yazdım zaten. Mor ve beyaz. Homozigot dediği için o zaman biz mor rengi M ile e, beyazı da küçük m ile ifade edersek büyük M küçük M şöyle olur. Çünkü bize soruda demiş homozigot demiş. O yüzden direkt yazabildim. Çaprazlama sonucunda burada her zaman ne çıkar birinci döl? Heterozigot çıkar. Ve bize soruda diyor ki Elde ettiği tohumları ekimi, elde ettiği bu tohumları ekmiş ve gelişen yavru bezelyelerinde. Şimdi bu yavru bezelyelerin hepsi ne oluyor? Mor renk oluyor. Çünkü niye? E yüzde yüz ne çıkıyor? Melez çıkıyor. Şimdi bakalım. Bezelyelerde mor çiçek rengini beyaz çiçek özelliğine baskın olduğunu görüyor. Bakın bütün e, melez oluyor zaten. yüzde yüz mor oluyor. Baskın olduğunu buradan görüyor. Yavru bezelyelerin çiçek rengi bakımından genotipleri heterozigottur. Evet, yavru bezelyeler heterozigot oluyor. Doğru. Yavru bezelyeler kendi arasında çaprazlandığında beyaz çiçekli bezelye oluşma ihtimali üç bölü dörttür diyor. Yani bu yavru bezelyeler kendi arasında çaprazlansın. Hemen çaprazlayalım. Büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Bakın üç bölü dört oranında mor, bir bölü dört oranında da ne çıkıyor? Beyaz çıkıyor. Ama bize burada soruda ne diyordu? Beyaz çiçekli bezelye oluşma ihtimali üç bölü dört diyor. Ama ne olacaktı? bir bölü dört olacaktı. O zaman üçüncü e, öncülümüz ne oluyor? Yanlış oluyor. Bize hangisi yapılamaz diyor yorum olarak. O zaman üçüncü öncül yorum yapılamaz. Cevap ne olur? B şıkkı olmuş olur. Devam edelim yine başka bir soruyla. Aşağıda mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve bunun sonucunda ortaya çıkabilecek bazı durumlar verilmiştir. Ee, bezelye bitkilerinde mor çiçeklilik genin beyaz çiçeklilik genine baskın olduğu biliniyorsa verilen ihtimallerin gerçekleşmesiyle ilgili hangi seçenekteki ifade kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi birinci durumda diyor ki oluşan bezelyelerin yüzde ellisi heterozigot mor çiçekli olabilir diyor. Birinci durumda. İkinci durumda da diyor ki oluşan bezelyelerin tamamı heterozigot mor çiçeklidir diyor. yüzde yüzü heterozigottur diyor. Şimdi bu, böyle iki tane durumumuz var. O zaman A şıkkından başlayalım. Birinci durumun gerçekleşmesi için beyaz çiçekli bezelyenin, bezelyenin heterozigot genlere sahip olması gerekir. Hemen bu durumu değerlendirelim. Yani birinci durum olabilmesi için beyaz çiçekli bezelyenin heterozigot olması gerekir. Bir kere beyaz çiçekli bezelye heterozigot olamaz ki. Heterozigot olamaz. Çünkü beyaz çiçek e, geni çekinik gen olduğu için biz bunu nasıl ifade ederdik? Küçük m, küçük m. O yüzden zaten A şıkkı ne oluyor? Olmuyor. Birinci durumun gerçekleşebilmesi için mor çiçekli bezelyenin homozigot genlere sahip olması gerekir.
E, o zaman e, birinci durumun gerçekleşebilmesi için homozigot olsa mor çiçekli bezelye, yani büyük M büyük M olsa, bu zaten bu her türlü küçük m küçük m olmak zorunda. E biz bunu çaprazlarsak o zaman çaprazlama sonucunda ne çıkar? Melez dört çıkar. Yani yüzde elli melez olur. Şu ikisini çaprazladığımızda büyük M küçük m olur. yüzde yüz melez çıkar. Bak bize yüzde ellisi heterozigot melez olması diyor. O zaman bu da sağlamaz. C'ye bakalım. İkinci durumun gerçekleşmesi için beyaz çiçekli bezelyenin, ikinci durumun gerçekleşebilmesi için beyaz çiçekli bezelyenin heterozigot. Bakın beyaz çiçekli bezelye ne dedik? Heterozigot olmaz. Her zaman saf döl olmak zorunda. Çünkü çekinik karakter homozigot olmak zorunda. Bu da gidiyor. D'ye bakalım. İkinci durumun gerçekleşebilmesi için mor çiçekli bezelyenin homozigot olması lazım. Evet, homozigot olursa ikinci durumda ne diyordu? Oluşan bezelyelerin tamamı heterozigot. İkinci durumun oluşabilmesi için mor çiçeklinin saf olması lazım. Yani saf döl, homozigot, mor. Beyaz çiçek zaten homozigot oluyordu. Çaprazlama sonucunda bakın yüzde yüz ne çıkıyor zaten her zaman? Melez çıkıyor. Heterozigot mor çiçek çıkıyor. E zaten ikinci durumu sağlıyor. O zaman cevabımız zaten ne olmuş oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Bu da güzel bir soruydu arkadaşlar. Dikkat isteyen bir soruydu. Hemen bir diğer sorumuzla devam edelim. Dişi ve erkek bireylerin vücut yapıları arasında bazı farklılıklar vardır. E, dişilerin taşıdıkları eşey kromozomları X X, erkeklerin taşıdıkları ise X ve Y idi. Döllenme sırasında anne ve babadan gelen birer eşey kromozomu yan yana gelerek yavrunun cinsiyetini belirlerdi. Bir ailedeki erkek ve dişi bireyin eşey kromozomlarının durumu şema, şemada bize verilmiş. İnsanda eşey kromozomunun katılımı ile ilgili açıklamalardan hangisi söylenebilir diyor. Bakın cinsiyeti belirlemede e, baba cinsiyeti belirliyordu. Babadaki Y e, kromozomu belirliyordu. Şimdi bakalım soruya. X kromozomu erkek ve dişi de ortaktır. Evet, doğru. Y kromozomu sadece erkekte bulunur. Evet, doğru. Bir ailede doğaca, doğabilecek olan çocukların erkek ya da dişi olma olasılığı eşittir. Bakın aynen e, şurada yüzde elli erkek, yüzde elli kız. Yani zaten bir çocuğun dünyaya geldiği zaman kız mı erkek mi olma olasılığı zaten nedir? yüzde elli yüzde elli eşittir. Burada da zaten şekil üstünde de görüyoruz. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor zaten? D şıkkı olmuş oluyor.
Başka bir sorumuzla hemen devam ediyoruz. Men, e, Mendel'in bezelyeler üzerinde yaptığı çalışmalar sonucunda mor çiçekli bezelyelerin M, beyaz çiçekli bezelyelerin de e, küçük M ile gösteriliyor. Baskın, bir, bir de mor çiçekli bezelyenin beyaz çiçekli bezelyeye baskın olduğu ortaya çıkmıştır diyor. Genotipi bilinmeyen bezelyelerin çaprazlanması ile ilgili deneyler yapıldığında aşağıdaki grafikler ortaya çıkıyor. Yani çaprazlamalar yapılıyor ama genotipleri bilinmiyor. Ama iki deney içinde şöyle neyimiz var? Grafiklerimiz var sonuçlarını. Buna göre bir ve ikinci deneyde kullanılan bezelyeler ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi biz hemen e, şu soruların yani şıklara bakmadan önce şu oranlara bir bakalım. yüzde yetmiş beş mor çiçekli, yüzde yirmi beş beyaz çiçekli diyor. Ya burada bu sonucun çıkabilmesi için genotipleri başlangıçta nasıl olmalıdır sizce bu bezelyelerin? Hatırlarsanız hani sürekli çaprazlama yaptığımız için sorularda artık bazı şeyler bizde oturuyor. Hani şu oranlar baştaki bitkiler ne olursa bu oran çıkar diye ne yapıyor? Artık bir aşinalık oluyor bizde. O zaman hemen ikisinin de melez olduğu durumu düşünün. Çaprazlama yaptığımızda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakın yani büyük A'ya biz burada mor renk dedik. Küçük A'ya da beyaz renk dedik. Yani istediğiniz harflendirmeyi yapabilirsiniz. Ben burada hemen A olarak şey yaptım. Hatta bize soruda M demiş. Hiç önemli değil. Hemen burada bakın yüzde yetmiş beş oranında ne bulmuş olduk biz? Mor. yüzde yirmi beş oranında da ne bulduk? Beyaz. O zaman birinci deneydeki benim e, çaprazlanan bitkilerimin genotipi neymiş? Bu şekildeymiş. İkisi de neymiş? Melezmiş. İkinci deneye baktığım zaman yüzde elli yüzde elli var. O zaman burada da şöyle bir şey düşünebilirim. Yine bunu deneyerek de bulabilirsiniz. E, melez ve melez bir bitkiyle homozigot yani saf döl bir bitki çaprazlansa bakalım bu sonuç çıkar mı? Büyük A, küçük A, yine büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakın çaprazlama sonucunda yüzde elli mor, yüzde elli de ne çıkmış oldu? Beyaz sağladı. Yani ikinci deneyde de ne var? Bu şekilde neyimiz var? İki bitkimiz, iki bitkinin genotipi var. Şimdi bunları tespit ettikten sonra artık soruyu değerlendirmemiz kolay. Birinci deneyde kullanılan bezelyelerin her ikisi de saf döldür. Bakın saf döl dedi neydi? Melezdi. İkinci deneyde kullanılan bezelyelerin ikisi de mor çiçekliydi. Bakın biri morken diğeri beyazdı.
İki deneyde de kullanılan bezelyelerin birer tanesi beyaz renklidir. Bakın burada ikisi de mor melez. Burada biri mor melez, biri de saf döl beyazdı. Bu da sağlamıyor. İki deneyde de kullanılan bezelyelerin en az bir tanesi melezdir. Bakın burada zaten ikisi de melezdi. Bakın burada zaten biri melez. Yani bunu sağlıyor. En az bir tanesi melez sağlıyor. O zaman doğru şıkkımız ne oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Yani burada ben e, bize zaten soruda işte moru büyük M, beyazı da küçük M alın diyor ama ben A olarak aldım. Hiç fark etmez. Kafanız karışmasın. İstediğiniz harfi alabilirsiniz. Önemli olan burada genotiplerini doğru yazabilmeniz ve çaprazlamayı doğru yapabilmeniz. Bu tarz sorularda, denemelerde, soru e, bankalarında karşınıza çok çıkar. Önemli bir soru kalıbı. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.